Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sukulentlerin büyüklüğünü görmeniz için şöyle elime ve yavrusu arkadaşlar. Kocaman. Şöyle. O buna hep kuş. İyi ki kırmamış. Hep pislemiş. Şimdi arkadaşlar benim şu bitkilerde hepsinde bu hafta olmuş ya. Sadece şu şöyle bakın. Şu burada domates fidesi var. Onu sökmeyeceğim. Şu patates. Bazen şaşırmıyor değilim biliyor musunuz? Nereden büyüyor bu diye. İnanın şaşırmıyor değilim. Bakın arkadaşlar, ıı, Ayeniumlar uykuya geçti. Şöyle güllerini topladılar. Ama gövdesi nasıl bir kalın. Gövdesinin kalınlığına. Bu arada leş kaktüslerinin de şurada büyüyenler var. Şöyle olanların. Şu kırmızı zaten klasik. Hep olan ama çok susuz kalmış. Kesinlikle şu şuradaki saksıları tazelemem lazım. Bu bir. Bakın arkadaşlar şöyle. Bir de şöyle kök vermiş, yatırılmayı bekleyen sukulentlerim var. Tabii içlerinden çürüyenler oluyor. Bu çürüyenler de niyeyse genelde hep trompettalar falan oluyor. O da öyle kötü bir durum. Bakın arkadaşlar. Şu, şunun yaprağı nasıl kök yapmış. Şunlar ee, neydi bu arkadaşlar? Bakın. Siyon. Siyon'un yaprağı.
Siyon'un yaprağı arkadaşlar. Beklesin bakalım. Bir de özel türlerin yapraklarına bakalım. Ee, bu arada oh, özel türlerden de arkadaşlar yaprakları neredeyse büyüyenler olmuş ya. Bunları ben geçen hafta koymuştum. Demek ki çok acil. Aa, bakın. Böyle havalı bir kaba koydum ki çürüme olmasın diye. İnşallah olmaz ama şuralardan hep bakın bebekler de çıkıyor. Çok acil arkadaşlar, benim bunları yatırmam lazım. Çok hızlı büyüdüler. Şuradan da çıkanlar var. Arkadaşlar karşıda Cesur millete şirinlik yapıyor. Bunlar bana Safiye Hanım'dan gelen sukulentlerin arkadaşlar yavruları, bebekleri. Şöyle birkaç tanesi sanki dışa doğru büyüyor şurada. O yüzden onları beriye çekmek istedim. Bunlar büyüsünler arkadaşlar. Size güzel güzel sen bilirsin kargolarını da göndereceğim. Arkadaşlar kısa da olsa bir video çekmek istedim. Uzatmak istemiyorum. Ee, işler güçler çok fazla biliyorsunuz. Badana yaptırıyorum. O yüzden de e, böyle kısadan hemen kendimden haberdar etmiş olayım. Kapatayım. YouTube'da e, aranmalarda sona düşmeyeyim. Bunun için yani video çek, çekiyor olmanız lazım. E, ve hemen böyle şeyler düşüyor. İzlenmeler düşüyor arkadaşlar. Ee, o da çok önemli değil. Böyle yol gözleyen arkadaşlar var. Sağ olsun. Allah razı olsun. Onları da bekletmek istemiyorum. Bu arada küba keki. Şöyle arkadaşlar bakın. Kocaman bu.
Kocaman, onda da yonca büyümüş. Ya sürekli bir elim üstünde böyle otunu çöpünü gördükçe kopartıyorum. Arkamı dönüyorum. Bir gün fazla diğer balkonla eğer ilgilenmişsem arkadaşlar, az ilgilendiğim hemen ot bağlıyor, yaprak bağlıyor. Bu arada ot koparıyorum diye bunu da koparttım. Şöyle büyüyüversin bari. Cesur o kadar böyle sosyal bir kedi ki, eğer arkadaşlar Cesur insan olsaydı siyasetçi olurdu. O kadar işini biliyor, o kadar böyle kendini sempatikleştiriyor, sevdiriyor ki. Ya o şirinliği biliyor. Bak karşıda yine kendini sevdirtiyor. Arkadaşlar kapattım, kapatacağım derken yaprak toplamacılara devam ediyorum. Bugün haberdar etmiş olayım. İnşallah yarın tekrar görüşürüz. Bu arada arkadaşlar hepiniz e, çocukları sınavlara girenler var. Rabbim başarılar nasip etsin. Benim kızım da girdi. Rabbim ona da başarılar nasip etsin. Birbirimizin çocuklarına dua edelim. İnşallah Rabbim dünya ve ahirette hepimizi ve hepimizin evlatlarını muvaffak eylesin arkadaşlar. Görüşürüz.